İtiraf ediyorum, makyajda uyudum. Saçım yağlı. Duşa girmem lazım. Bugün tam iki buçukta uyandım. Pardon, o bugün değildi. <laughs> Dün iki buçukta uyandım ve alarmı on buçuğa kurmuştum normalde. Alarmı kapadığımı dahi hatırlamıyorum. İki buçukta uyandığım zaman dedim ki alarm daha çalmadı, herhalde daha vaktim var, daha da uyuyabilirim. Sonra saate bir baktım. Bu işe bir çözüm bulmamız lazım. Bugün uyandırıldım on ikide. Ya o civarlar. Kendimi çok suçlu hissediyorum. Halledeceğiz ya. Sanki şarjım yüzde üç gibi. Bedenim kasıyor şu anda. Şu göz altlarıma bakın. O zaman yapılacak çok işimiz var. Bugün hazır mıyız? Çok iyi oldu.
Çekecek bir abla.